C E O, ne olursa olsun asla tahmin edemezdi. Dört yıl önce ayrıldığı eski kız arkadaşının bu kadar düşkün bir hale geleceğini, hatta sekizinci el küçük bir elektrikli araç kullandığını, bunun üzerine şoförüne hemen çarpmasını emretti. Ne dedin sen? Arabayı pert et. Abi, burada bir köprü var. Kimseye zarar vermeyelim. Çabuk. Çaresiz kalan şoför dişini sıkmak zorunda kaldı. Gözlerini kapatıp gaza basamadı. Kız bir anda korkudan neye uğradığını şaşırdı. Sinirli yapısıyla hemen arabadan inip karşı tarafa yöneldi. Ne yani, Rolls Royce'un var diye çok mu büyüksün? Koca arabam önümde duruyor, görmüyor musun? İn aşağı. Karşısındakini gördüğü anda, kız adeta donup kaldı. Karşısındaki, dört yıl önce onu terk eden eski sevgilisiydi. Araban için gerek yok, gerçekten gerek yok. Benim arabam gayet iyi. Bir çıkartma alıp yapıştırırım yeter. C E O tek kelime etmedi. Sadece sessizce arkasını dönüp arabaya bindi. Sonra arabayı biraz geri aldı. Ardından gaza basıp hızla üzerine sürdü. Kız durumun kötü olduğunu hemen fark etti. Korkuyla geri kaçtı. Bir sonraki saniye küçük elektrikli araç tamamen hurdaya döndü. Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Arabamı bu hale getirdin, hasta mısın sen? Ben sana bunu ödeyebilir miyim? Meğer dört yıl önce ikisi çok mutlu bir çiftti. Hatta birlikte sevimli bir korgi bile besliyorlardı. Ta ki bir gün C E O'nun annesi kızın karşısına çıkana kadar, önüne bir milyon koyup ayrılmalarını istedi. Kızın, babasının tedavisi için parayı alacağını sandı. Ama kız çeki kapıp paramparça etti. Ve C E O'dan asla ayrılmayacağını söyledi. C E O'nun annesi buna çok öfkelendi. Hemen tokat atıp arkasını dönerek gitti. Ama ertesi gün kız tesadüfen fark etti ki, fazla mesai yaptığını söyleyen erkek arkadaşı, evlilik anlaşması yapılan kadınla gelinlik deniyordu. Kalbi kırılan kız, bir ayrılık mektubu bırakıp tamamen ortadan kayboldu. C E O eve döndüğünde, ikisine ait her şeyin ikiye bölündüğünü gördü. Hatta sevdikleri köpek bile yoktu. Bir anda öfkeden deliye döndü. Dört yıl sonra yeniden karşılaşacaklarını hiç düşünmemişti. Adam artık şirkete sonradan atanan yeni C E O'ydu. Bu durum kızı dehşete düşürdü. İkisi uzun süre birbirine baktı ama kimse konuşmadı. Kızın içi o an karmakarışıktı. Tanrım, benim aşkım neden bu kadar acı? Kızın o günkü kayboluşunun intikamını almak için, C E O onu bilerek özel asistan yaptı. Üstelik maaşını da birkaç bin düşürdü. C E O'nun bilerek zorluk çıkardığını gören kız, bir anda patladı. Yaka kartını çıkarıp C E O'nun önüne fırlattı. İş çıkışında, C E O arabadan gizlice onun her hareketini izledi. Şoförden küçük elektrikli aracın güvenli olmadığını öğrendi. Kızın güvenliğinden endişelenen C E O, arabayı tamamen pert etmeye karar verdi. İşte her şey böyle başladı. C E O kızın elektrikli aracını paramparça etti ve yeni bir araba alacağını söyledi. Anahtarları almak için yarın ofise gelmesini istedi. Bu tepeden bakan tavır, kızı öfkeyle dişlerini sıkmaya itti. Ertesi gün kız bu işi bırakmaya karar verdi. Ama tam o sırada iş arkadaşları gelip onu terfi için tebrik etti. Meğer C E O kızı şirkette tutmak için sadece onun değil, tüm çalışanların maaşını artırmıştı. Üstelik kızın maaşını yüzde altmış yükseltmişti.
Bunu duyan kız çok şaşırdı. Hesaplayınca aylık maaşının yirmi sekiz bin sekiz yüz olduğunu gördü. Bu onu inanılmaz mutlu etti ve istifa etme fikrinden anında vazgeçti. Şirkette emekli olana kadar çalışmaya yemin etti. Tam o sırada C E O onu ofisine çağırdı. İçeri girer girmez tavrı tamamen değişti. Saygıyla eğilip ne emri varsa yapacağını söyledi. C E O yeni arabanın anahtarlarını kıza verdi. Kız reddetmek istedi, arabamı sen parçaladın diye. Sana yenisini alıyorum. Kilitli ve sigortalı. Ardından bir takım elbise çıkardı ve onunla birlikte görüşmeye gitmesini istedi. Kız dönüp üstünü değiştirmek üzereyken C E O onu durdurdu ve burada değişmesini söyledi. Bay Hu, sanki bu kadar samimi olacak kadar yakın değiliz, değil mi? Kız aralarındaki ilişkiyi net bir şekilde çizince, C E O peşini bırakmayıp ısrarla sordu. Buna mı yakın değil diyorsun? O anda kızın bileğindeki bilekliği fark etti ve kızın bir erkek arkadaşı olduğunu düşündü. Ama kız inkar etmedi. Bilekliğin onun için en önemli kişi tarafından verildiğini söyledi. Bunu duyan C E O öfkeyle köpürdü. Ardından kız C E O'yla birlikte iş görüşmesine gitti. Garson su doldururken yanlışlıkla C E O'nun üzerine döktü. C E O lavaboya gidip üstünü temizlerken, iş ortağı aniden kızdan faydalanmaya kalktı. Kıza sarkıntılık etti. Kız öfkeyle bardağı alıp yüzüne fırlattı. İş ortağı utanç ve öfkeyle kızı cezalandırmak istedi. Ama kız da öyle kolay lokma değildi. Şişeyi kapıp karşılık vermeye hazırlandı. Neyse ki tam o sırada C E O geri döndü. İş ortağını itip yere düşürdü. Küçücük bir sekreter için bizim işbirliğimizi mi yakacaksın? O benim sekreterim değil. O benim kız arkadaşım. Kız donup kaldı. Ardından C E O tüm işbirliğini iptal etti ve iş ortağını dışarı attı. O anda ortam son derece gerildi. C E O hemen açıklama yaptı. Az önce söylediklerinin sadece çalışanını korumak için olduğunu söyledi. Kız da yarı inanarak başını salladı. Tam bu sırada C E O'nun evlilik için düşünülen adayı ortaya çıktı. Kız onu bir bakışta tanıdı. Yıllar önce gelinlik denerken gördüğü kadındı. Kalbi bir anda karmakarışık oldu ve bir bahane bulup oradan ayrıldı. Eve dönerken dalgındı. Neredeyse hızla gelen bir arabanın altında kalıyordu. Neyse ki C E O zamanında yetişip onu kurtardı ve hemen onu azarladı. Sonra da kızı eve bırakmak istedi. Ama kız artık onunla hiçbir bağı olsun istemiyordu. Bu yüzden onu kesin bir dille reddetti. Onun bu kadar inatçı olduğunu görünce, C E O hiç düşünmeden, kızı tek koluyla kucağına aldı. Bu hareket kızın kalbinin hızla çarpmasına neden oldu. Adres sorulduğunda kız ancak kendine gelebildi. Gerçek adresini söyleyemeyeceğini düşündü. Köpeği kendisinin götürdüğünün ortaya çıkmasından korkuyordu. Bu yüzden ağzından rastgele bir adres çıktı. Kısa sürede söylenen adrese vardılar. C E O iyice uzaklaştıktan sonra, kız hemen paylaşımlı bisiklete binip eve döndü. Ama C E O onun niyetini çoktan anlamıştı. Uzaktan onu izliyordu ve gizlice peşine takılıp evine kadar geldi. Kız kapıyı açar açmaz köpek yanına koştu. C E O'nun tanıdık kokusunu alınca, koridorda havlayarak koşmaya başladı. Koridorda kimseyi göremeyen kız, köpeğin acıktığını sanıp onu sakinleştirdi ve kucağına alıp içeri götürdü. Köpeğin gerçekten kızın yanında olduğunu görünce, C E O öfkesine hakim olamadı. O zamanlar köpeği bile yanında götürmüş. Ama kendisini acımasızca geride bırakmıştı.
Gözleri doldu. Ertesi gün kız işten çıkarken, ağabeyi özel olarak onu almaya geldi. Bu sahne arabadan izleyen C E O'nun gözüne çarptı. Onların bu kadar samimi olduğunu görünce, C E O onun kızın erkek arkadaşı olduğunu sandı. Öfkeyle hemen intikam almaya karar verdi. Çok geçmeden polis kızın kapısını çaldı. Kiaohu burada mı oturuyor? Ben Kiaohu'yum. Bir sorun mu var? Bir ihbar aldık. Birinin köpeğini çaldığınız söyleniyor. Bizimle karakola gelmeniz gerekiyor. İfadenizi almamız lazım.